Rayların üzerinde bir macera. İşte dünyanın en büyüleyici on tren yolculuğu. bir. Glacier Express, İsviçre. İsviçre Alplerinin içinden geçen bu tren dünyanın en yavaş ekspresi. Manzara ise muhteşem. iki. TransSibirya Ekspresi, Rusya. Moskova'dan Vladivostok'a dokuz bin iki yüz seksen sekiz kilometreliklik efsanevi bir yolculuk. üç. The Ghan, Avustralya. Kızıl çöllerin ve uçsuz bucaksız doğanın içinden geçen efsanevi bir tren. dört. Rocky Mountaineer, Kanada. Kanada'nın vahşi doğasında cam tavanlı vagonlarla muhteşem bir yolculuk. beş. Bernina Express, İsviçre, İtalya. Buzullardan Akdeniz iklimine geçiş yaparak Alpleri aşan büyüleyici bir rota. altı. Orient Express, Avrupa. Efsanevi Agatha Christie romanlarına konu olmuş bu tren, tam bir nostalji yolculuğu. yedi. Douro Valley Train, Portekiz. Üzüm bağlarının arasından geçerek Douro Nehri boyunca masalsı bir seyahat. sekiz. Shinkansen, Japonya. Saatte üç yüz yirmi kilometrelik hızla ilerleyen süper hızlı tren. Teknoloji ve manzara bir arada. dokuz. Peru Rail, Machu Picchu. Efsanevi İnka şehrine giderken dağların arasından geçen büyüleyici bir yolculuk. Transalpine, Yeni Zelanda. Karlarla kaplı dağlardan yemyeşil vadilere uzanan sürükleyici bir doğa manzarası. Bu trenlerden hangisinde bir yolculuk yapmak isterdiniz? Yorumlara yazın.